Merhabalar. Bodrum kat durumu eğitimimize hoş geldiniz. Binalarımızın zemin, yani giriş katının altında bulunan katlar, bodrum kat olarak ifade edilir. Bodrum kat durumunu 4 başlıkta inceleyebiliriz. Binamızın zemin katının alt katı, tamamen kullanılabilir bir kat ise, tam bodrumlu bir binadır. Bu bodrum katın, tamamı gömülü, yarısı gömülü ya da bir kısmı gömülü olabilir. Her durumda da bu kat bodrum kattır. Zemin katın yaklaşık olarak yarısının altında bodrum kat olması durumunda, bu bodrum tipi yarım bodrum olarak adlandırılır. Kullanılabilir olan bodrum kısmının dışındaki kısımlar dolgudur. Genellikle kot farkının olduğu zeminlerde kullanılır. Zemin katın altında, zemin katın alanının yarısından daha az bodrum katının olması durumunda, bu bodrum tipi, kısmi bodrum olarak adlandırılır. Kullanılabilir olan bodrum kısmının dışındaki kısımlar ise dolgudur. Genellikle bu bodrum tipi de, kot farkının olduğu zeminlerde uygulanır. Bodrum katta, sadece kazan dairesi gibi tek mahallin olduğu binalar kısmi bodrumludur. Zemin katın altında hiç kat bulunmaması durumunda binamızın bodrum katı yoktur. Bina, doğrudan zemin kattan başlar ve üst katlara doğru çıkar. Bodrum kat durumu eğitimimiz burada sona ermektedir. Diğer eğitim videosunda görüşmek dileğiyle.